Philadelphia filmindeki veya diğer filmlerdeki gibi değil.
It's not like in the movies or like in Philadelphia, the movie. Times change.
Devir değişti.
I cried for about the first 14 days after my diagnosis.
Tanı aldıktan sonraki ilk 14 gün boyunca ağladım. Ailem beni karanlıktan çıkardı.
My family actually pulled me through.
O zaman ailenin kıymetini her zamankinden daha iyi anladım.
Since then, the family bond is really something that I don't take it for granted anymore. I was originally a hairdresser, but then my grandfather died at a palliative unit.
Eskiden kuafördüm ama o arada dedem bakım evinde kalırken hayatını kaybetti.
The way they took care of him was really kind of a mind-blowing experience.
Onunla ilgilenme, ona bakma şekilleri aklımı başımdan almıştı.
So I went back to school to become a nurse.
O yüzden hemşire olmak için okula geri döndüm.
I've worked at a place before, and there became a leak.
Daha önce bir yerde çalışıyordum. Sonra birileri bilgi sızdırdı. Çalışma arkadaşlarım benimle aynı masada yemek yemek istemez oldular.
My colleagues didn't want to eat with me at the table anymore and didn't want to go to the bathroom where I went anymore.
Benim girdiğim tuvalete girmek istemiyorlardı.
So I've changed jobs, and my new bosses and everyone around me knows.
Ben de işimi değiştirdim. Şimdi yeni patronlarım ve bütün çalışma arkadaşlarım biliyor. Açık olmaya başladığım anda omzumdan dünyanın yükü kalktı.
The moment I started to be open, that the world fell off my shoulders. I think it's important now to spread the word that something doesn't define who you are.
Sende olan bir şeyin seni tanımlamadığını insanlara anlatmak çok önemli bence.
If you have cancer or anything else related, everybody has a sort of compassion about it.
Kanserli olsan veya başka bir şey, herkes şefkatli yaklaşıyor.
But if you have HIV, people think that it's your own fault.
Ancak HIV'in varsa insanlar bunun senin suçun olduğunu düşünüyor.
My greatest challenge was accepting myself.
En zorlandığım şey kendimi kabullenmekti.
It starts with you, not with the people around you.
Bu sende başlıyor, çevrendeki insanlarda değil.